Evet, bugün bizi izleyen takipçilerimiz için bu evdeki gizemleri çözeceğiz. Kardeşim biz niye böyle maceralar yaşıyoruz hep ya? Ne bileyim. Okul görevlendirdi. Bu evdeki gizemleri çözene ders performans notunu 100'e gireceğim dedi ya. Ne dediğini unuttum bir an müdürün. O puanı istemiyorum ama başınıza bir şey gelmesin diye ben de geldim. Finn, sen de korkuyorsun. Leli bir şey olursa ben seni korurum, merak etme. Aa! Hani korurdun? Neyse. Bunu olmamıştan sayalım. <laughs> Nasıl korkuttum seni ama. Ay Finn, çok sinir bozucusun. Sen sanki değilsin. Neyse. Tamam, kavga etmeyin daha. Bu evin gizemlerini çözeceğiz ya. Tamam. Ama ben gelmiyorum. Ben şu ilerideki bankta oturup sizi izleyeceğim. İyi, sen bilirsin. Başına bir şey gelirse bizden bilme ama onu da söyleyeyim he. Başına bir şey gelirse bizden bilme. Neyse gidelim hadi. Oo, bu ev mükemmel bir ev he. Hayatımda gördüğüm en mükemmel ev. Kardeşim bu evin güzelliğine <laughs> bakın. Tamam Liko, o kadar da abartmana gerek yok. Kardeşim şurada bir kadın mı var, bana mı öyle geliyor? Hem bu ev bana bir yerden tanıdık geliyor. Bana da. Bana da. Pepe, Limon ve Keloğlan, bu ev size nereden tanıdık geliyor? Bu eşekliğindeki ev değil mi? Evet, hatta aynı. Kadın da aynı. Selam. Ay, pembe kılavuz, sizin burada ne işiniz var? Biz size yardım etmeye geldik. Şimdi şöyle yapıyoruz. Leli, Liko, Keloğlan ve Pepe, siz üst katları araştıracaksınız. Gumball ve Limon, Kılavuz ve ben de gideceğiz. Finn'i bulacağız. Hadi bakalım. Keşke biz de onlarla aramaya gitseydik ya. Bu kadar macera yaşamamıza gerek kalmazdı. Ama Pepe sen de hemen korkuyorsun. Korkmuyorum. Sadece gitmek istemediğimi ima ediyorum. Merak etme, bu sefer seni koruyacağımdan emin olabilirsin dedi. Hatta hepinizi korurum. Bu sefer beni kandıramayacaksınız. Öf. Kesinlikle ondan sonra ne oldu biliyor musun? Eyvah, kadın geliyor, koşun. İşte ben arkadaşa gittim, ondan sonra kadın geldi bana ne dedi biliyor musun? Sümüksü dedi, sen malsın dedi. Ben mal mıyım sence ha? Bir dakika Kadriye. Hı? İnsan kokusu alıyorum. Evimde insanlar mı var? Allah Allah. Bu arada ben de insanım, şakasına böyle diyorum. Rol icabı diyorum. Neyse o çocukları bulup evimden defnetmem lazım. Burası benim evim. Onların evi değil. Eşeği zaten zar zor kovdum o evden. Öf.
Ay, buradan her şeyi çok iyi görürüz. Ay, Pepe nerede? Kılavuz onu aldı götürdü. He, güzel. Bir dakika. He? Nasıl ya? İnanamıyorum. E biz İstanbul'daymışız. Nasıl oluyor lan o? Biz Antalya'da değil miydik? Yok oğlum ya. Şakadır bunlar, dekordur. Liko. Saçmalama, bunlar dekor olsa yani yeşil ekranda falan olurdu. Neyse. Sümüklüler evimden çıkın çabuk. Lan. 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 Kadının sesi gidiyor. Ay, ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Evimden çıkın çabuk, yoksa sizi yakaladığım an kovalamacaya başlarız. Oğlum korkuyorum lan. Korkmayın, korkmayın. Çabuk, çabuk, çabuk siz gidin, ben onu oyalarım. Heh, heh, buradan çıkmalıyız. Bu evde geldiğimiz anda zaten kötü olduğunu anlamıştım. <laughs> Bu evden kolayca kaçabileceğinizi mi sanıyorsunuz acaba siz? Ay abla lütfen bize bir şey yapma abla, lütfen lütfen lütfen. Bir şartla sizi serbest bırakırım. Bir eşek tarzında kovalamaca yaparsak sizi bırakırım. Ya ama abla ya. Yoksa sonsuza kadar benimle kalırsınız. İyi tamam, başlat müziği yönetmen.
Kamçılı dağlar, sümbüllü bağlar, ben nerede kalayım oy? Kamçılı dağlar, sümbüllü bağlar, ben nerede kalayım oy?
Ay, benden kaçtılar. Ama merak etmeyin. Bir daha sizinle karşılaşırsak yine çok zor şeyler olacak. <laughs> Yine sizi yakalayacağım. Bana bak. Bu videoya abone olup like atmazsan senin evini basarım. Anladın mı beni? Görüşürüz.
Boş ver dertleri, salla kederi, topuna yap gideri. Dünya derdi biter mi geçer mi, kader bize güler mi, tatlı canını üzmeye değer mi? Güldür, güldür, dünyayı güldür, döndür, döndür, dünyayı döndür. Hayat bir gündür, o da bugündür. Güldür, güldür. Güldür, dünyayı güldür, döndür, döndür, dünyayı döndür. Hayat bir gündür, o da bugündür. Güldür, güldür.